Hatay'da 5 dönümlük arazide ekili olan ve renk cümbüşüne bürünen ortanca çiçeği hasat edilmeye başlandı. Belen ilçesinin Soğukoluk mahallesinde yaşayan Mehmet Tat, baba mesleği olan ortanca çiçeği yetiştiriciliğini sürdürmeye devam ediyor. Tat, 5 dönüm araziye ektiği 13 farklı renge sahip ortanca çiçeğinin hasadına başladı. Renk cümbüşüne bürünen ortanca bahçesi gönülleri ve gözleri mest ediyor. Baba mesleğini uzun yıllardır sürdürdüklerini dile getiren 33 yaşındaki Mehmet Tat şöyle konuştu.
Yaklaşık 16-17 yıldan beri baba mesleğimiz. Babamızın mimarımız babamız yani. Babamızın yanında çalışıyoruz. Kendi işimiz. 16-17 yıl oldu. Şimdi başka yerde de yetişen ortancalarımız var. Bizimkiler normalin daha üstünde kalite olarak. Hani mesela atıyorum başka yerde yetişen çay tabağı büyüklüğünde, bizdekiler gördüğünüz gibi hani yemek kazanı büyüklüğünde. Yani şu ortancayı başka yerde yetiştiren yok. Türkiye'nin en iyisiyiz diyebiliriz yani. Fıstıkı yeşil sadece bizim kendi bahçemizde var şu anda ve iddia ediyoruz Türkiye'de hiç kimsede yok. Tek bahçede. Tahmini 1500 kökümüz falan var şu anda. Yaklaşık 13 rengimiz falan var. Diğer yapan arkadaşlarımız var. 2 çeşit, 3 çeşit renkleri var. Pembesiydi, beyazıydı, ne bileyim eflatunuydu. 2-3 çeşit renkleri var ama bizde 13 çeşit renk var şu anda. Yani Türkiye'nin her tarafına öyle söyleyelim. Her yerine. Yani emeğimizi karşılıyor. Bizi şey yapmıyor, aç bırakmıyor. Emeğimizi karşılıyor. 5 dönüm ekili Türkiye'nin en büyük ortanca tarlasıyız şu anda. Türkiye'nin de en iyisiyiz.